Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Maalesef çok acı, çok üzücü bir haberle karşınızdayız. Bir dönemin ünlü şarkıcısı maalesef çöp evde yaşıyor. Bir dönem İbrahim Tatlıses'in kendi plak şirketinden şöhret ettiği şarkıcı Engür Kalender'in çöp evde yaşadığı ve ona yardım edilmesi gerektiği iddia edildi. İddiaya göre Şişli'de ikamet eden Kalender, psikolojisinin bozuk olduğu için balkondan eşyalar fırlatarak başta İbrahim Tatlıses olmak üzere ünlü sanatçılara balkondan hakaretler yağdırıyor. Ses sanatçısı ve yazar Onur Akay'ın iddiasına göre bir dönem İbrahim Tatlıses'in kendi plak şirketinden şöhret ettiği şarkıcı Engür Kalender'in şimdilerde çöp evde yaşadığını ve psikolojisinin bozuk olduğu için balkondan eşyalar fırlatarak başta İbrahim Tatlıses olmak üzere ünlü sanatçılara balkondan hakaretler yağdırdığını açıkladı. Kendi internet sitesinde bir yazı kaleme alan Akay, asıl adı ile Engür Kalender yedi yıl önce Şişli'de bir apartman dairesine taşındı. Orada annesi ve kedileri ile yaşamaya başlayan Kalender, eski şöhretini kaybedince psikolojik sorunlar yaşamaya başladı ve müziği de bıraktı. Komşuları evinin çöp eve döndüğünü söylüyor. Ne belediyeye, ne polise, ne de komşularına kapıyı açmayan şarkıcının evine sadece camdan sokak kedileri girebiliyor. Evden gelen koku apartman sakinlerinin canından bezdirmiş durumda. Komşularını tehdit ediyor, bağırıyor, apartman boşluğuna eşyalar fırlatıyor ve yaşadığı çevredeki insanlara çok zor günler yaşatıyor, yaşatıyor ifadeleri kullanıldı. Balkondan sanatçılara hakaret yağdırıyor. Yazısına şöyle devam etti. Ayrıca evinin balkonundan tencere gibi eşyalar fırlatarak başta İbrahim Tatlıses olmak üzere Mahsun Kırmızıgül ve Seda Sayan gibi bazı sanatçılara da hakaretler yağdırıyor ve tüm mahalle onu film izler gibi izliyor. Kendisinden şikayetçi olan komşuları o evin temizlenmesini istiyor. Engür Kalender babasının ölümü ile derinden sarsılmış ve alerjik astım rahatsızlığından sonra ise sesinde sorunlar yaşamıştı. Buradan sanat camisi, camiasına seslenmek istiyorum. Engür Kalender'in tedavi edilmesi gerekiyor ve yardıma ihtiyacı var. Engür Kalender Üsküdar Musiki Cemiyeti'nde eğitim almış ve Hüsnü Üstün, Özcan Korkut, Erdem Siyavuşgil ve Halil Karaduman gibi önemli hocalardan müzik dersleri almıştır dedi. Bizler de kanalımız olarak bu habere çok çok üzüldük. Engür Kalender'in umarız bir an önce tedavisi yapılıp normal hayata devam etmesi dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.